Resulü Sakaleyn, İmamül Harameyn, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bundan sonrasını şöyle anlattı. Önümde bir ayak sesi işittim. Cebrail'e sordum. Bu kimin ayak sesidir ya Cebrail dedim. Resul, ya Resulallah, müezzininiz Bilal-i Habeşi'nin ayak sesidir buyurdu. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Bilal'e radıyallahu anh şöyle sordu. Miraca çıktığım gece cennette ayağının sesini işittim. Sen ne amel ettin ki o rütbeye nail oldun ya Bilal dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu sorusu üzerine Bilal radıyallahu anh şöyle anlattı. Pek fazla bir amelim yok ya Resulallah. Ancak her abdest bozduğumda yeniden abdest alırım. Her abdest aldığımda iki rekat namaz kılarım dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. İşte seni önümde yürüten bu amelindir ey Bilal dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz devamlı şöyle anlattı. Bu arada önümde yine bir yürüyen bir ayak sesi işittim. Durumu Cebrail'e sordum. Şöyle dedi. Bu ensardan sabırlı fakir bir hatunun ayak sesidir. Ki o Milhan kızı Gamsa'nın ayak sesidir ya Resulallah. Yine de, yine orada gördüm ki Zeyd bin Amr bin Nüfeyl'in iki büyük menzilesi vardı. Bunun sebebi şuydu. Biri İsa'nın şeriatı ile amel ettiğinden ötürü verilmiştir. Zeyd bin Amr, Peygamber Efendimiz gelmeden evvel İsa Aleyhisselam'ın diniyle amel ettiği için ona iki köşk verilmişti. Biri İsa Aleyhisselam'ın diniyle amel ettiği için, diğeri de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği İslam dini, dini, şeriatı ile amel ettiği için bu iki köşk ona verildi. İş bu sebeplerden ona iki derece ihsan olundu buyurdu. Bu arada inciden yapılma kubbeler gördüm. Bunların toprağı misktendi. Cebrail'e sordum. Bunlar kimlerdir? Kim, kimlerindir? Cebrail aleyhisselam buyurdu ki, ümmetinden imamların ve müezzinlerindir. Bu arada şunu da gördüm. Cafer bin Ebi Talip meleklerle uçup duruyordu. Yine cennette amcam Hamza'yı gördüm. Cennette bir serire dayanmış, bir sedire dayanmış vaziyette oturuyordu.
Yine cennette Haticetül Kübra radıyallahu anhum cennet nehirlerinden bir nehir üzerinde inciden bir köşk içinde gördüm. Tuba ağacını gördüm. Cennet içinde bir ağaca uğradım ki güzellikte ve cemalde onun bir benzerini daha görmedim. Altına varıp yukarı doğru baktığım zaman gördüm ki gayet büyük dalları her yana yayıldığından ağaçtan başka bir şey görünmüyordu. O ağaçta öyle güzel bir koku buldum ki cennet içinde ondan daha güzel bir koku koklamadım. O ağacın her tarafına baktım. Onun yaprakları beyaz, kırmızı, yeşil, sarı ve çeşitli renklerde. Cennetin her birine has hulleler ve libaslardır. O ağacın yemişleri koca sarık, sırıklar gibiydi. Onun her yemişinde yerin ve semanın ne kadar nimeti ve yemişi varsa hepsinin rengi, lezzeti, letafeti, kokusu onda mevcuttu. O ağaca, onun güzelliğine, onun letafetine ve süsüne hayran kaldım. Bu ne ağacıdır dedim. Cebrail aleyhisselama sordum. Cebrail aleyhisselam şöyle buyurdu. Bu ağacın adı Tuba ağacıdır. Bu mübarek ağacın temsili bir misali Delail-i Hayrat'ın üç yüz beşinci sayfasında mevcuttur. Merak edenler bakabilir. Cennette Kevser suyunu gördüm. Cennetin ortasında bir ırmak gördüm. Arşın sütunlarında bir yerden akıyordu. Su, süt, bal ve şarap çıkıyordu. Bunların hiçbiri diğerine karışmıyordu. Bu ırmağın kenarı zebercetten idi. İçindeki saçılı taşlar cevahirdi. Onun balçığı amber, otları zafirandı. Çevresinde gümüşten su bardakları vardı. Bunların sayısı gökteki yıldızlardan daha çoktu. Orada kuşlar vardı ki boyunları deve boynu gibiydi. Her kim onların etinden yese, sonra da ırmaktan içse, Yüce Hakk'ın rızasına mazhar olur. Cebrail'e sordum, bu ne ırmaktır ya Cebrail diye. Cebrail aleyhisselam şöyle anlattı. Bu Kevser'dir. Ümmetinize bundan haber verin. Cennetin her bağında bahçesinde mutlaka bu Kevser'den akan bir ırmak vardır ya Resulallah dedi. Bu Kevser'in kenarında çadırlar gördüm.
Cümlesi inciden ve yakuttandı. Bunları Cebrail'e sordum. O da bana şöyle anlattı. Bunlar senin hatunların konaklarıdır. Senin hanımların konaklarıdır. O çadırların içinde huriler gördüm. Yüzleri ay ve güneş gibi aydınlık veriyordu. Hep birden sesli bir şekilde nameler terennüm ediyorlardı. Şöyle diyorlardı. Biz nameler söyleriz hiç bıkmadan. Biz şarkılar söyleriz hiç yorulmadan. Biz giysilerle donanmışız, hiç soyulmayız. Biz gençleriz, hiç ihtiyarlamayız. Biz hep razıyız, hiç darılmayız. Biz hep kalırız, hiç ölmeyiz. Biz onların, onlar da bizim onlarla ne mutlu. Ne mutlu o hurilere kavuşanlara, ne mutlu o hurilere sahip olan ümmeti Muhammed'e. Bunların sesleri cennetin köşklerine ve ağaçlarına erişiyor. Onlardan sesler ve nameler peydah oluyordu. O seslerin bir parçası dünyaya erişmiş olsaydı, dünyada ne mihnet kalırdı ne de ölüm. Cebrail bana şöyle dedi. Bunların güzelliğini görmeyi ister misin ya Resulullah? Şöyle dedim. İsterim ya Cebrail, isterim. Bunun üzerine bir çadırın kapısını açtı, baktım. Öyle suretler gördüm ki ömrümü onu anlatmakla geçirsem yine de bitiremem. Ya cennet çadırlarından bir çadırın kapısını açtı, baktım. Öyle suretler, öyle güzellikler gördüm ki buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O gördüğüm güzellikleri ömrümü anlatmakla geçirsem bitiremem. Onların yüzleri sütten beyaz, dudakları yakuttan kırmızı, güneşten nurlu idi. Derileri kırmızı gülden ve ipekten daha yumuşaktı. Aydan da daha aydınlık idi. Kokuları misten daha letaifti. Saçları gayet siyahtı. Kiminin saçı örülmüş, kiminin saçı salınmıştı. Kiminin saçı da dürülmüştü. Salınmış saçlısı bir yere otursa saçları çadır gibi iniyor. Ayaklarının ayaklarına ulaş, ulaşıyordu.
Her birinin önünde bin tane hizmetkarı vardı. Cebrail aleyhisselam şöyle dedi. Bunlar senin ümmetin içindir ya Resulallah. Cennette gördüğüm hayret verici şeylerden biri de orada akan dört ırmaktı. Allahü Teala bu manada şöyle buyurdu. Cennette rengi kokusu hiçbir vasfı bozulmayan sudan ırmaklar, tadına halel gelmeyen sütten ırmaklar, içenlere lezzet veren şaraptan ırmaklar, süzme baldan ırmaklar vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin anlattıklarına devam edelim. Şöyle buyurdu. Cebrail'e dedim ki bu ırmaklar nereden gelir ya Cebrail? Ve nereye gider? Nereye akar? Nereden gelir? Nereye akar? Şöyle anlattı Cebrail aleyhisselam. O kadarını bilirim ki Kevser havuzuna akarlar ama nereden geldiğini bilmem. Yüce Hak katında senin kerametin çoktur. İstersen sana bildirir. Bu düşüncedeyken bir melek gördüm. Büyüklüğünü Allah'tan başkası bilmez. Çokça kanatları vardı. Bana şöyle dedi. Bir, bir, bir kanadıma mübarek ayaklarını koy, gözlerini yum. Ben de onun dediği gibi yaptım. O mübarek melek uçtu. Sonra bana mübarek gözlerini aç buyurdu. Ben de onun dediği gibi gözlerimi açtım. Bir ağaç gördüm. O ağacın altında ise bir kubbe gördüm. O kadar büyüktü ki dünyanın tümünü o kubbenin üzerine koysalar büyük bir dağın üzerine bir kuş konmuş gibi olurdu. O kubbenin altından kilidi vardı. Altından kilidi vardı. Altındı kilidi. Kapısı zebercettendi. Gördüm ki o dört ırmak bu kubbeden çıkıyor. Bunu gördükten sonra dönmek istedim. O melek bana şöyle dedi. Neden bu kubbenin içine girip işin aslına vakıf olmak istemiyorsun ya Resulallah? Dedim ki kapısı kilitli. Şöyle dedi. Onun anahtarı sendedir. Ya bunun anahtarı nedir diye sordum. Şöyle dedi melek. Onun anahtarı Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Söyle, o kapı açılır. Ben de ileri vardım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim dedim. Kapı hemen açıldı. Gördüm ki o kubbenin dört duvarından bu dört ırmak akıyor.
Sonra bana dikkatli bak dedi. Baktım ki onun duvarının bir tarafında Bism ismi ile, bir tarafında Allah, Allah'ın bir tarafında Er-Rahman, bir tarafında da Er-Rahim yazılmıştı. Su ırmağı Bismin, Mim gözünden akıyordu. Süt ırmağı Allah'ın Ha gözünden akıyordu. Şarap ırmağı da Er-Rahman'ın Mim gözünden akıyordu. Bal ırmağı da Er-Rahim'in Mim gözünden akıyordu. Böylece gördüm ki o dört ırmak bu dört kelimeden çıkıyor. Buradan gitmek istediğim zaman bana bir hitap geldi. Bir kimse beni bu kelimelerle anarsa halis bir kalple Bismillahirrahmanirrahim, yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile derse bu dört ırmaktan ona içiririm. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Sonra cennette köşkler gördüm. İnciden ve yakuttandı. Her birinin arası mağriple maşrik arası kadardı. Cebrail'e sordum. Bu köşkler kim, kimindir ya Cebrail? O da şöyle anlattı. Bir amayı elinden tutup yedi adım götürene, götürenlerindir. Bir amayı, bir gözü görmeyen kişiyi elinden tutup en az yedi adım götürenlerindir. Bunu ümmetime müjdeleyeyim mi diye sordum. Şöyle dedi. Müjdeleyin ama bundan daha büyük bir müjde var. Onu da müjdeleyin. Şudur. Bir mümin sabahleyin kalkıp La ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur dedikten sonra abdest alarak namaz kılarsa Yüce Hak onun için cennette tamamı yirmi dünya büyüklüğünde mağripten meşrika kadar mekanı ihsan eder. Cenab-ı Allah cümlemizi bu güzel köşklere girmeyi, bu cennet şaraplarından içmeyi, bu cennet ırmaklarından, sularından, ballarından içmeyi, hurilerinden faydalanmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.